Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Yengeç Burcu'na. Bakalım sevgili yengeçler, Nisan ayında sizi neler bekliyor? Evet canlarım, kanalımı ilk defa izleyenler için hatırlatma yapayım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, umarım iyisinizdir. Ee, ülkece çok e, büyük bir acı yaşadık. Ee, büyük bir deprem, deprem geçirdik. Çok insanımızı kaybettik. Çok büyük acıydı gerçekten. Allah e, hayatını kaybedenlere rahmet, e, yakınlarına sabır versin. Yaralılara da acil şifalar diliyorum Allah'tan. Gerçekten acımız çok büyük. Anlatacak bir şey, konuşacak bir şey bulamıyorum. Allah'ım bir daha böyle acıları göstermesin. Göstermesin inşallah. Allah onlara da yar ve yardımcı olsun. Bizler de e, durumu olan, imkanı olanlar e, yardım etmeye e, devam etsin. Evet, bakalım Yengeç Burcu seni Nisan'da neler bekliyor? Oo, ne kadar güzel. Ne sevindim, ne sevindim bilemezsiniz. Ben de bir yengecim. Güzel güneşli günler, güneş demek, sağlık demek, huzur demek, bolluk demek, neşe demek, e, dileklerin gerçekleşmesi demek, e, artık hayatının aydınlanması, bir sürü şey, çok güzel günler var. Ama kafa karışıklığı var sevgili yengeçler, kafa karışması olmuyor. Değneklerin beşlisi, kafanın içinde o kadar çok şeyler var ki alıp veriyorsun, alıp veriyorsun. Ama diyor ki aslında çözebileceğin bir sorun, hallolacak bir sorun. Sadece sabırlı ol. Ee, etrafına karşıda. Ve evet, sen zaten e, su burcusun, duygusalsın, merhametlisin, oturmuş düşünüyorsun, sezgilerin güçlü. Bu ara daha da güçlenecek, öyle bir döneme giriyoruz. Girdik zaten. Ve bir şeyler bekliyorsun sevgili yengeç. Bir şeylere adım atmışsın ya da niyet etmişsin, beklemedesin. Görüşme yapmış olabilirsin, sonucunu bekliyorsun. Bu iş olabilir, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse bir şeye tutunmuşsun, haber bekliyorsun, gelecek haber. Mutlaka güzel gelecek haberler diyor. Yoğun bir dönem olabilir ya da yoğun bir dönem yaşadın, sağlık sorunu, stres, sıkıntı olma ihtimali var. Bundan dolayı da boyunda, belde, sırtta ağrılar olma ihtimali. Ama diyor ki yükünü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini iste. Böyle bir dönem bitebilir de başlayabilir de. Hani yeni bir iş alırsınız, çok yoğun çalışmanız gerekir. Önünüzde gerçekleşecek olaylar vardır. Ve tılsımların şövalyesi diyor ki güzel bir haber gelecek. Bu haber sizi çok sevindirecek sevgili yengeçler. İş olabilir, ilişki olabilir, kariyer, eğitim olabilir. E, ilişki ise çok iyi bir ilişki, ayakları yere basan, sağlam karakterli, maddi durumu iyi biri. İşse de e, sağlam bir iş, uzun ömürlü bir iş. E, ve evet, e, belki her şeyi geride bırakmak, gitmek istiyorsunuz sevgili yengeçler. Burada bir kaçış enerjisi var, kılıçların yedilisi. E, belki bir ara, ara verip tatil yapmak istiyorsunuz ya da olduğunuz yerden, ilişkiden, e, konumdan, durumdan memnun değilsiniz, gitmek istiyorsunuz. Bir geçiş, e, gidiş enerjisi var. Bazen bu da bir hırsızlığa çıkabilir. Dikkat edin, aldatılmalar olabilir. Ve kupaların üçlüsü, kutlama yaşayacaksınız niyetinizle alakalı, her neyse niyetiniz. Sevineceksiniz, güzel haberler gelecek demek ki, bir kutlama yaşayacaksınız. Ama çok üzülmüşsünüz sevgili yengeçler. Gerçekten ben de çok üzüldüm ki çünkü geçen ay bütün videolarda çıkmıştı böyle bir olay yaşanacağı.
Hatta deprem oldu, ben kalan videoları çekemedim. Ben onların hepsini depremden önce çekmiştim. Kalanlarını hatta çekemedim. Elim kolum tutmadı. Acılar var, gözyaşı var, keder var. Burada kayıplar var, maddi ya da manevi. Ama diyor ki geçmişi bırak, dön arkanı. Henüz kaybetmediklerim var. Her şerde de bir hayır var diyor. Bırak bu yas durumunu. Ve evet, bir hastalık söz konusu. Belki bir yakınınız hasta olabilir. Onunla uğraşmanız gerekebilir. Bakın çünkü yoğun bir dönem var. Belki siz hastalanacaksınız. Belki bir aile içinden biri de olabilir. Bir üzüntülü bir durum var. Belki sağlık sorununuz var. Biraz sabredin diyor, biraz dinlenin diyor. Stresten uzak durun diyor. Kendinize dikkat edin diyor. Uyarı veriyor. Ve e, kılıçası e, bir başarı geliyor size. Sorunlarınız bitiyor. Kötü olan her şey bitiyor hayatınızda. Sizi yoran, üzen her neyse bitecek. Çünkü güneşli günler var. Zafer sizi hem de hiç ummadığınız anda bitecek. <coughs> Pardon. Burada kılıçların onlusu, evet üzüntü, hayal kırıklıkları, belki sağlık sorunu, belki ilişki sorunu, biten bir şey var hayatınızda. Kötü bir dönem bitiyor artık. Nihayet özgürsünüz diyor. Önünüzde mutluluk fırsatları çıkacak. Böyle bir dönemi bitiriyorsunuz, gömüyorsunuz. Hayatınızda sizi yoran, üzen her neyse bitiş artık son, son buluyor. Ve feraha, rahata çıkacaksınız. Çünkü bakın e, burada kupaların dokuzlusu var. Sevinç var, bolluk var, e, mutluluk var, huzur var. Yani belki para sıkıntınız vardı, bitecek. Ve tekrar e, kupa kartı çıktı. E, sizler e, su burcusunuz, duygusalsınız ve şu ara sezgileriniz çok daha fazla yükselmiş olabilir ki benim öyle oldu. E, o kadar net rüyalar görüyorum ki o rüyadan uyanmak bile istemiyorum. Yani gerçek bir sanki yaşam sürüyorum o rüya içinde. Uyandığımda şaşırıyorum, bir boşluğa düşüyorum. Ee, bu şekil rüyalarınız netleşecek, işaretler alacaksınız. Bu rüyalar haberci rüyalar. Ee, gördüğünüz harflere, rakamlara, tekrarlanan e, işaretlere dikkat edin. Bunların hepsi sizin hayallerinizin gerçekleşeceğine işaret. Ve yoğun bir döneminiz var. Bakın e, Belki kendinize güveniyorsunuz. Bu sağlık sorunu için bir doktora başvurabilirsiniz. Bu da size iyi gelecek. Kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim. Böyle bir yoğunlukta, yoğun dönemi belki de rahatlıkla atlatacaksınız ve bir mucizeniz gerçekleşiyor sevgili yengeçler. Gerçekten bir mucize. Değnekleri nasıl? Mucizevi bir ilişki, mucizevi bir iş, kariyer, eğitim ya da yaşam yeri. Ve siz soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz, mantık çalıştırıyorsunuz. Bana diyorsunuz ki şimdi e, kariyer lazım ilişkiden ziyade. Böyle de düşünebilirsiniz. Yani e, belki de güzel bir ilişki çıkacak. Siz olmayacağını düşünüyorsunuz ama bir şeyler değişecek hayatınızda, merak etmeyin. Bu da mucizevi bir şekilde olacak. Ve o karşılaşma, evet, e, mucizevi bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Bekarsanız, hayatınızda aşk arıyorsanız ruh eşinizi bulacaksınız. Bakın, hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Bununla da bir toplantıda karşılaşabilirsiniz ya da e, birlikte bir yemeğe gidebilirsiniz. Kupaların ikilisi. Ama bu bir iş de olabilir, kariyer de olabilir. Bir görüşmeniz var, bu görüşmeniz çok iyi olacak diyor size. Ve bu da çok çabuk gerçekleşecek. E, değnek prensi, hızlıca değişimler var hayatınızda. Güzel başlangıçlar yapacaksınız niyetinizle alakalı. Ve evet, düzelmeler var. Eğer sağlık sorununuz varsa mutlaka düzeliyorsunuz ya da beklediğiniz bir işiniz varsa olacak. Belki kendi işinizi açacaksınız. Büyük başarı görünüyor. Ya da beklediğiniz bir terfi var. Terfi edeceksiniz iş yerinde. Ee, dediğim gibi bir ilişki ise bu ilişkinin adı konabilir. Ee, bir üst noktaya taşıyabilirsiniz. Gerçekten güzel şeyler olacak. Hadi bakalım. Ben de çok sevindim sevgili yengeçler, bir yengeç olarak. Bakalım enerjimiz de öyle çıksın. Enerjimiz nasıl çıkacak? Umarım güzel çıkar. Oo, şefkatli bağlantılar. Hadi güzel yengeçler, bekar yengeçler, yalnız olan yengeçler, aşk bekleyenler, şefkatli bağlantılar çıktı. Hadi ailede belki ilişkide sorunlarınız var, evlilikte şefkatle son bulacak. Olabilir.
Ve bakalım Yunuslarımız da böyle güzel bir mesaj verecek mi? Wow, karar ver diyor. Sıkışmış veya kararsız mı hissediyorsun? Sezgilerini dinle ve bir karar ver diyor. Evet, sezgiler bu ara çok yükseldi. Yengeçler, e, işaretler alacaksınız. Sezgilerinizi dinleyin. <clears throat> Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, kendinize çok ama çok dikkat edin. Allah'ım bir daha böyle günler, kötü günler göstermesin. Acılar, büyük acılar yaşatmasın. Tekrar tekrar depremde hayatını kaybeden insanlara Allah'tan yar, rahmet diliyorum. Kalanlarına sabır, başsağlığı diliyorum. Yaralılara da Allah'tan acil şifalar vermesini istiyorum. Gece gündüz dualar ediyorum deprem bölgesindeki insanlar için. Allah yar ve yardımcıları olsun. Sizler de Allah'a emanet olun. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.